Minecraft'ta tanıdığınız bütün psikopat efsaneleri unutun. Bu anlatacağım efsane psikopat kelimesinin dibine vuran bir varlık. Kendi Minecraft dünyanızda her türlü anormalliği yaşıyorsunuz. Peki bu efsanenin hikayesi ne? Nasıl ortaya çıktı? Bu videoda sizlerle dostlarım. İki Minecraft oyuncusu eğlenmek adına Survival sunucusu açmışlardı. Tabi başlarına gelecekten haberleri yoktu. Her zamanki gibi Survival yapmaya başladılar. Evlerini neredeyse bitirmişlerdi. Her şey ilk başta çok normal gidiyordu. Ve ekran kaydı alan oyuncu ev yapmaktan sıkıldığı için sunucuda gezmeye başladı. Sunucuda gezdikten sonra tekrardan evine dönmüştü. Fakat evinin ortasında arkadaşı onu bekliyordu. Ve arkadaşının yazdığı şeyler ekran kaydı alan oyuncuyu cidden ürpertmişti. Onu gördüm. Beni öldürmeye çalıştı. Oyundan çıkıyorum. Ekran kaydı alan oyuncu cidden korkmuştu. Arkadaşının dedikleri ve arkadaşını öldürmeye çalışan şahısı tanımıyordu. Ve artı olarak da söyleyeyim dostlar, sunucuları whitelist'te. Whitelist'i de zaten biliyorsunuzdur. Kendileri dışında hiç kimse sunucuya giremez. Ve ekran kaydı alan oyuncu arkadaşının dediği kişiyi bulmaya çıktı. Oyuncu cidden sinirlenmişti ve sunucunun her yerinde o adını bilmediği kişiyi arıyordu. Ekran kaydı alan oyuncu ne kadar arasa da maalesef başarısız olmuştu. Fakat bu gizemin peşini bırakmayacaktı. Yatağını koyup sağa tıkladığında ise sansürlü bir yazı vardı. Oyuncu artık cidden bir şeylerin ters gittiğini anlamıştı. Ve bunun nasıl olduğunu düşünürken bir anda sabah oldu. Cidden şaka gibiydi. Oyuncu bütün bunlara dayanamayıp tekrardan o kişiyi aramaya çıktı.
Tabi sunucuda gezerken peşini anormallikler de bırakmıyordu. Oyuncu iyice kafayı yeme derecesindeydi. Ve arkasından ürpertici bir ses gelmişti. Arkasını dönüp baktığında ise 3 blok boyunda karakteri kanlarla kaplı bembeyaz teni olan bir varlık görmüştü. Ve o varlık oyuncunun üstüne doğru koşuyordu. Oyuncu iyice panik yapmıştı. Fakat bütün gizemi çözmüştü. Arkadaşını öldürmeye çalışan varlık buydu. Ve varlığın gelemeyeceğini düşünüp eve saklanma kararı aldı. Fakat unutmuştu ki bu varlık ışınlanabiliyordu. Ekran kaydı alan oyuncu bulunduğu yerden fazlasıyla uzaklaşmıştı. Ve artık o varlıktan kurtulduğunu düşündü. Fakat bilmiyordu ki o varlığın yaşadığı yer aslında bu biyomdu. Oyuncu yine saklanmak için suyun altına girmeyi tercih etti. Fakat bir süre sonra canı gitmeye başladı. Oyuncu dışarı çıkamazdı. Çünkü dışarıda varlık onu kesintisiz bekliyordu. Ekran kaydı alan oyuncu da son çare olarak oyundan çıkma kararı aldı. Bence oyuncu en doğru kararı almış. Sizler bu efsane hakkında ne düşünüyorsunuz? Teorileriniz falan varsa yorumlara uçun dostlarım. Ben burada videoyu bitireceğim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.